Evet arkadaşlar, şimdi Mete ile balon patlatmaca oynayacağız. Sana önce bir tane soru soracağım. Bilirsen eğer, kuşlar hangi sesi çıkartır Mete?
Cici.
Aferin, patlatabilirsin bir tane, bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi ikinciyi patlatacak. Aa, içinden hediyeler çıkacak. <laughs> Evet, içinden hediyeler çıkacak arkadaşlar. Bir dakika, bir soru daha soracağım sana Meteciğim.
Ne?
Acaba köpekler hangi ses çıkarır? Hangi ses çıkarır köpekler?
<laughs> Adam.
Tamam, bir tane daha patlatabilirsin. Oo arkadaşlar, içinden hediyeler çıkıyor. Şimdi soruyorum sana, bana bak. Kediler hangi sesi çıkartır?
Miyav.
Tamam, bir tane daha patlatabilirsin. Oo evet. Bekle şimdi son balonu. Mete bekle, bana bak. Bir soru soracağım sana. Sana bir tane soru soruyorum. Bana bak ama hadi son balonu da patlatalım. Hadi, içinden ne çıkacak acaba? İnekler hangi ses çıkartır Mete?
Vay.
Bana bakarak söyle ama hangi ses çıkartır?
İnek.
İnekler nasıl yapar?
Don.
Mö mü yaparlar?
Ben yapar.
Tamam o zaman patlatabilirsin.
Şimdi patlatın bunu.
Onu sen patlatacaksın. Son balon ya. Oley! Şimdi gel hediyelerimize bakalım. Onu anneye ver. O iğneyi anneye verelim. Arkadaşlar balonlar patladı. Her taraf balon oldu. İçinden ne çıktı acaba? Meteciğim bir sürü bir şeyler çıkmış. Evet, süt dilimleri çıkmış. Arkadaşlar kaç tane süt dilimi çıktı arkadaşlar? Kaç tane?
Bir sürü çıktı.
Evet Meteciğim. Ya bunları patlatınca içinden neler çıktı gördün mü?
Küçük ona bay bay.
Tamam, arkadaşlara ne söyleyeceğiz?
Buna küçük onu patlatar mı küçük o?
Küçük balon da patlatacağız. Ama arkadaşlara önce diyoruz ki bize abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bizi beğenmeyi unutmayın.
Ay.
Görüşürüz. Aa, orada kalmış mı?
Bay bay.
Mete elindeki hediyeyi, son hediyeyi de göster. Babacım, süt dilimi mi çıktı bunların içinden ya?
Ah.
Kinder süt dilimi çıkmış arkadaşlar. Meteciğim görüşürüz de hadi. Bay bay.
Bay bay.